Kitabı esas yer teşkil ediyor. Bu arada başka bir soru, efendim biz Türk'üz. Yani biz Türkler olarak Arapça bilmiyoruz. Dolayısıyla Kur'an'da Arapça sizin söylediğiniz şeyle aramızda zaten koca böyle bir bariyer var diye şeytan karşı argüman oluşturabilir. Cenab-ı Hak bu konuyu da Kur'an-ı Kerim'de tartıştı. Yani bugün şeytanın kıyamete kadar da öyledir. Hangi argümanı müminlerin önüne çıkaracak olsa dönüp Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın bunu vaktiyle konuştuğunu, izah ettiğini görebilirsiniz. وَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا Dediler ki onlar لَوْلَا فُصِّلَتْ آيَاتُهُ Tafsil edilse ya ayetleri. Cenab-ı Hak dedi ki وَلَوْ جَعَلْنَاهُ قُرْآنًا أَعْجَمِيًّا Biz Acemce bir Kur'an indirseydik bunlara. Yani Arap bunlar. Cenab-ı Hak onlara Acemce bir Kur'an indirseydi, başka dillerden, mesela Türkçe indirseydi. لَقَالُوا derlerdi ki لَوْلَا فُصِّلَتْ آيَاتُهُ Bunun ayetleri açıklansa ya أَعْجَمِيٌّ وَعَرَبِيٌّ. Yani Acemce bir kitap Arap'a gider mi? Biz Arabız, bu kitap Acemce. Bunlar bize açıklanmalı derlerdi. Cenab-ı Hak onların bu ifadesinin üzerine işte bak biz de size Arapça indirdik. Artık yani an, anlarsınız. Dolayısıyla da anlamanızın yegane yolu bu anlamına gelen bir ifade söylemedi. Kul diye Resulüne dedirtiyor ki Kul huve lillezine amenu huden ve şifa. De ki o iman edenler için hidayet ve şifa kaynağıdır. وَالَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ فِي آذَانِهِمْ وَقْرٌ وَهُوَ عَلَيْهِمْ أَعْمَى. İman etmeyenler açısından kulaklarında bir sağırlık ve kalplerinde de bir körlük vardır. O zaman dil bariyerini Cenab-ı Hak kaldırdı. Eğer bir kimse hakkın arayışı içerisindeyse ki onları iman edenler, var eden kudretin sözünü, kelamını, hitabını arıyor. Kendisine ne söylediğine dair. Çünkü var eden kudret ile varlığın yaratılması açısından kulun onun varlığına dair bu kevni ayetler dediğimiz hususlarda herkesi, insan dediğimiz varlıkların tamamını var eden hususunda kesin bir delil ile bağlayan bir ortamın içerisindeyiz. Ama o bize ne diyor, ne söylüyor arayışı herkesin Cenab-ı Hakk'a imandan sonra Ondan bir şeyler duymak istediği yerdeki beklentisi, vahye dair süreç, göklerin ve yerin sahibi ve yaratıcısı, bizi niçin o yarattı, ne istiyor bizden ve sonuç nereye çıkacak? Bu yaklaşımda olanların hepsine Cenab-ı Hak dedi ki قُلْ هُوَ لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا هُدًا وَشِفَاءً. Onlar için bu hem hidayet, yani o yolu gösterir onlara. اِنَّ هَذَا الْقُرْآنَ يَهْدِي لِلَّتِي هِيَ أَقْوَمُ. En sağlam yola onları iletir ve onlar için şifadır. Yani bu Arap için şifadır, Arap için hidayet kaynağıdır, diğerleri için değil, değil. لِلَّذ۪ينَ آمَنُوا, İman eden herkes için hidayeti ve şifayı dağıtır. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Biz Kur'an'dan şifa namına ne varsa, rahmet namına ne varsa indirmekteyiz diyor Cenab-ı Hak. Bu iniş devam ediyor. Yani şu an kapaklarını açmış okuyoruz. O rahmeti, o şifa namına ne varsa Cenab-ı Hak bu kez kitaptan yüreklerimize e, indiriyor. Ama burada bir seçicilik var. Kur'an bu anlamda son derece seçici. Gelip de adamın diline bakıyor. Arap buna akıtıyor. Ötekinin diline bakıyor. Acem buna akıtmıyor. Böyle bir seçicilik değil. Kur'an'ın seçiciliği geliyor bakıyor. İman üzere sahibini Mevla'yı bunca yarattığı kudreti üzerinden tanımış ve onun kendisine hitabının, hidayetinin arayışı içerisinde dürüstçe ona akıtıyor rahmeti ve şifayı. Geliyor bakıyor, Cenab-ı Hakk'ı tanımaktan uzak durmaya çalışan, kendi başına diklenip başına buyruk yaşamaya çalışan bir tip. وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ اِلَّا خَسَارًا. Bunlara akıtmıyor. Bunların sadece ziyanını artırıyor. Dolayısıyla yaklaşımı hakkın arayışı içerisinde olan herkese bunu sağlayacağı ifadesiyle Cenab-ı Hak bize bu konuyu bildirdi. Kıyamet sabahı uyandığımızda Cenab-ı Hakk'ın bunu herkese sağladığını gördüğümüzde Allah Azze ve Celle aranızda ben hayattayken işte Hindu adalarının bilmem neresinde doğdum, Uzak Doğu'nun bilmem neresinde doğdum, Japon adalarının bilmem neresinde doğdum, yaşamım boyunca da hep niçin buralarda varız, nedir, ne oluyor, ne bitiyor diye hep merak içerisinde oldum. Bir türlü gerçek sağlam bilgiyle karşılaşamadım. Yapabildiğimin en iyisi yegane tek bir yaratıcının var olduğu gerçeğini anladım ve oracıkta kaldım diyecek bir adamın çıkmayacağı anlaşılıyor.
Bu hayra gelmiş olan kimseye Cenab-ı Hakk'ın duyurduğunu tanık olacağız. وَلَوْ عَلِمَ اللّٰهُ ف۪يهِمْ خَيْرًا لَأَسْمَعَهُمْ. Gidip o adama soracağız, nasıl duydun peki? O diyecek ki yani işte biri gelmişti, havaalanında biriyle karşılaşmıştım. Şöyle bir kitap elime geçmişti. Bir vasıtayı, irtibatı Cenab-ı Hakk'ın köprüleyip ona bilgiye eriştirdiğini göreceğiz. Dolayısıyla hakikaten hak bir dinin, hakikaten herkese, bütün insanlığa hitap ettiği ve gerçekten herkesi kuşatıp kimseyi istisna etmediği global bir söylemiyle, evrensel bir yaklaşımla kıyamete kadar bütün insanlığı hidayete davet ettiği gerçeğiyle karşı karşıya.